Merhaba arkadaşlar, ben AZOFİT. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Tabii ki Ramazan ayındayız. Arkadaşlar çok güzel bir tarif. İbnisina'dan, o zat, o güzel insandan güzel bir tarif, mucize bir tarif. Dinleyin arkadaşlar, bakın bunu kaçırmayın. Kanalımıza gelip ya çok konuşuyorsunuz hocam deyip insanlar beni izlemesin. Neden? Çünkü insan, insan e, sağlığı önemli. İnsan sağlığı arkadaşlar. Bunlar öyle kısa kısa anlatıp e, bu konuyu geçiştiremez insanlar. Ben bunu yapamam yani. Beni detaylı şekilde izleyin. Zaten kilo veren arkadaşları tek tek biliyoruz. Sayfama, Instagram sayfama girip ve bu sayfada görebilirsiniz. Bu yüzden beş dakikanızı on dakikanızı ayıracaksınız. Kilolarınızdan kurtulacaksınız. Sağlıklı bir yaşam süreceğiz. Ve bundan önceki videomda arkadaşlar akşamları ve gündüz iftara yakın evde spor yapacağınız bir video attım. Onu da yapıp yağlardan, bölgesel yağlardan kurtulabilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Bu tarif çok güzel. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok mutlu olacaksınız. Ee, incir kullanacağız arkadaşlar. İncirleri nasıl kullanacağız? Şöyle ufak ufak hale getireceğiz. Tam dört tane, beş tane incir arkadaşlar. beş tane incir de kullanabilirsiniz. Böyle e, tamamen beş tane incir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle ufak ufak doğrayacaksınız bunu. Bunu nasıl tüketeceksiniz? Bunun yanına hemen ekleyeceğimiz bir öğün daha var. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmayı unutmayın. Bunu her yerde görmüş olabilirsiniz ama benim dediğim şekilde yapmayın, yapmayı sakın unutmayın. Çünkü gerçekten çok araştırdım ve bu bu şekilde yapıldığı zaman acayip bir kilo ve kabızlık sorunu olanlar, şişkinlik olan sorunlar olan sorunları kesinlikle ortadan kaldırıyor. Ve diğer bir öğünümüz ise, besinimiz ise arkadaşlar zeytinyağı. Şöyle zeytinyağını biliyorum bu ara yağ çok pahalı ama e, sağlığınız tabii ki kesinlikle daha önemli arkadaşlar.
Zeytinyağı, neden zeytinyağı? Çünkü zeytinyağı insanların gerçekten vücudunda çok önemli bir yer sağlar. Bunu unutmayın. Nasıl kullanacağız bunu? Nasıl yapacağız? Hemen geçiyorum anlatmaya. Bunu şöyle kapağını kapatacaksınız. Şöyle kapağını kapatacaksınız. Bunu beş gün güneş görmeyecek arkadaşlar. Karanlık bir yere koyacaksınız. beş gün boyunca karanlıkta kalacak. beşinci günün sabahı, bakın beşinci günün sabahı elimde yok. Ama ben bunu Instagram'dan e, beni takip ederseniz Instagram'dan beş gün sonra bunun bitmiş halini de paylaşacağım story olarak. Bunu beş gün boyunca karanlık, bakın tekrar söylüyorum, karanlık bir odada bırakacaksınız ağzını kapatıp beş gün sonra bu püre haline gelecek. Tad verecek. Çok güzel bir tad olacak. Bunu bir tatlı kaşığı, şöyle bir tatlı kaşığı, şöyle bir tatlı kaşığı tüketeceksiniz. Ama bu daha bir lezzetli bir hal alacak. Daha güzel bir hal alacak arkadaşlar. Bunu nasıl tüketeceksiniz? Ramazan ayın, ayındayız. Bunu yatmadan kullanabilirsiniz veya iftardan sonra da bir kullanabilirsiniz. Ama oruç tutmayanlar için arkadaşlar, oruç tutmayanlar için bunu sabah ve akşam aç karına şöyle bir kaşık tüketecek, tatlı kaşığı tüketecek. Arkadaşlar bunu dediğim gibi bu şekilde yapacaksınız. Ee, beş gün boyunca karanlık bir odada bekleteceksiniz. beşinci günün sabahı bir ay boyunca bunu bir tatlı kaşığı olarak tüketeceksiniz. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi beş gün sonra ben de bunu saklayacağım. beş gün sonra bunu bitmiş halini Instagram'da story'imde paylaşacağım. Bakalım nasıl bir hal alıyor. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Spor yapmayı, diyet yapmayı, yediğiniz içtiğiniz şeyleri kesinlikle arkadaşlar gözden geçirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.